Evet arkadaşlar, bugün Opel Astra H kasa aracımın polen filtresinin değişimini yapacağım. Bunu sizlere paylaşmak istedim. Öncelikle şöyle bir tornavidamız var elimizde. Bu nedir? T20 yıldız alyan şeklinde bir şey. Aracım 2008 model Opel Astra H kasa. Polen filtremiz bu. Şöyle gösterelim. Motokar'ın ithal bir ürün. 15 TL'ye satın aldım internetten. Şöyle çıkartacak olursak şöyle bir bakalım. Fena değil. Baktığımız zaman. Bunların bir de karbonlu olanlar var ama benim bulunduğum bölgede çok öyle egzoz gazı olmadığı için gerek duymadım. Bu da her sene değiştiriyorum. İşimi görüyor yani 15 TL fazlasıyla yeterli oluyor. Evet, polen filtremiz torpido gözünün hemen altında 4 tane vida var. Açıyoruz torpido gözümüzü. Tornavidamızla ben 3 tanesini söktüm. Burada, burada, burada ve burada olmak üzere toplam 4 tane vidamız var. Şimdi onları söküyoruz. Evet, şu an vidaları söktüm ben. Torpido yerinden olduğu gibi çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, torpidoyu çekerek çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle çekelim çekelim. Aha, içindekileri boşaltmadık. Tabi döküldü. Şimdi şurada ışığımızın soketi var. Bunu buradan çıkartıyoruz. Soketimizi çektik, çıkarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, torpido gözümüzü tamamen buradan çıkarttık, ayırdık. Şimdi polen filtremiz tam şu arada. Bakın tam şurada 1, 2, bir de burada 3. 3 adet somun var orada. Onu da 5,5'luk şöyle şekilde göstereyim. Lokma. Şöyle lokma anahtarıyla söküyorum. Biraz parlıyor ama gözükmüyor. Yani burayı şu şekilde tutturuyoruz. Lokma anahtarıyla söküyoruz arkadaşlar. 3 adet vida var orada. Evet arkadaşlar, oradaki 3 adet vidayı söktüm ben buradaki. Şimdi burada bir kapak var. Bu kapağı şu şekilde buradan çıkartıyoruz. Çekip biraz zorlarsak şöyle şu şekilde bu şekilde kapağı buradan çıkartıp kapağı buradan alıyoruz. İşte polen filtremiz burada. Bunu da buradan böyle çekip bu şekilde çekip çıkartıyoruz. Evet, polen filtremiz bu.
Bakalım. Rengi değişmiş. Pislenmiş biraz. Evet, ömrünü tamamlamış. Bunu kaldırıp atıyoruz. Evet. Bu şekilde aslında süpürge olsa buraya bir çektirsek güzel olur. Dur. Evet. Bu şekilde. Şimdi yeni filtremizde şu şekilde takıyoruz. Yani bu arkadaşlar, burada ok işareti var. Buna dikkat edin. Bunun yönünü içeri gösterecek. Yani dışarıdan hava buradan giriş yapacak. Bu taraftan çıkış yapacak. Benden taraftan, bu taraftan yani. O yüzden bu şekilde takacağız. Arkadaşlar şunu takarken göstereyim bu şekilde de. Biraz zorluyor insanı tabi. Haliyle burası biraz yamuk olduğu için biraz zor itelersek yerine giriş yapacaktır. Evet, biraz iteledikten sonra arkadaşlar bu şekilde filtremiz yerine oturuyor. Bir bakalım şu şekilde biraz zorladık ama burayı çekiyoruz, itiyoruz. Sıkıntı yok. Bir gayet güzel bir şekilde oturmuş yerine. Sonrasında ise kapağını kapatıp vidaların yerine takıyoruz. Şu şekilde. İşlem bu kadar arkadaşlar.